Bu Risale-i Nur neşretmek bile sağda getirmekle biz kendimizi nur dairesinde muhafaza ediyoruz demiş böyle. Hakikaten budur yani. Falan abi geldi. Niye? İşte o da benim ders okundu. Bak burada hazır bir cemaat. Bak abiler, burada kardeşler böyle samimi halis. E buyurun. Risale-i Nur dairesinde bir mazhariyet bu yani. Demek biz de ondan gıdalanıyoruz yani. Üstadın şeyinden gıdalanıyoruz. Ama siz diyorsunuz ya işte falan abi geldi. Neyse beraber ders okuyoruz. Bugün ben, ben de şey etmiştim. Samsun'a dediler ya. İyi ki Sungur abi sen geldin böyle vesaire. Ya ben gelince ben gökten şey getirmiyorum. Söyle. Sofra. Evet gel beraber sofra geliyor, hep beraber yiyoruz. Sofra evet iniyor. Tarafilerden iner ama o sofrayı beraber gıdalanıyoruz. Öyle yani şimdi diyeceğim. Bak kabul ediyoruz. Hangimize ne var? Bak üstad da geliyor diyor. Ya bak. Demek ki bu öyle haşmetli olacakmış ki bu hizmet. Öyle şey yapacakmış ki Üstad da geldi, ben diyor, ne diyor? Kur'an'ın caddesidir, Cadde-i Kübra Kur'an'iyedir. Ben dedi eridim, ne yaptım? Kuru çubuk ne diyor değil mi öyle? Bütün şey Kur'an'dan geliyor diyor. Ki hakikaten öyle ya. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin dairesidir. Allah bizi bu dairede daim sabit eylesin. Talebe ulum olarak bize yeter. Nur, nur talebesi olmak bize en büyük mazhariyettir. Öyle kardeşim. Elhamdülillah.